Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Nahçıvan'daki görüşmesi tüm dünyada büyük yankı buldu. Yunan basını Türkiye'nin Kafkasya'da güçlendiği yorumunu yaparken Alman medyası da Erdoğan'ın ziyaretinin büyük bir sembolik anlam taşıdığını belirtti.
Türkiye artık Kafkasya'da daha güçlü. Nahçıvan'daki Erdoğan-Aliyev görüşmesi dünyada bu sözlerle yankı buldu. Dünya basını iki lider arasındaki görüşmeye geniş yer ayırdı. Yunanistan merkezi Capital haber sitesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ermenistan'a yaptığı barış elini tutun çağrısını öne çıkardı. İlham Aliyev'in bölgedeki Ermenilerin hakları garanti altında sözlerine vurgu yaptı. Katimerini gazetesi ise görüşmeyi okuyucularına Türkiye artık Kafkasya'da daha güçlü başlığıyla duyurdu. Rusya'nın geri çekilerek yarattığı boşluğu Türkiye'nin dolduracağı yorumu yapıldı. Almanya merkezli Süddeutsche Zeitung gazetesi de ziyareti gündemine taşıyan basın organlarından. Gazete ziyaretin büyük bir sembolik öneme sahip olduğunu belirtirken bunun Erdoğan'ın on dört yıl aradan sonra Nahçıvan'a yaptığı ilk seyahat olduğuna dikkat çekti. İngiliz Guardian gazetesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Azerbaycan'ın zaferini övdüğünü vurguladı. Haberde Aliyev'in yakın müttefiki Erdoğan, Azerbaycan'ın son askeri operasyonunun hedeflerini desteklediğini ancak bu operasyonda hiçbir rol oynamadığını söyledi ifadeleri kullanıldı. Katar merkezli El Cezire'de Erdoğan'ın Nahçıvan ziyaretini haberine taşıdı. Cumhurbaşkanı'nın Karabağ'daki anti-terör operasyonu ile ilgili sözlerini öne çıkararak Erdoğan Karabağ'daki hızlı zaferin gurur verici olduğunu söyledi ifadelerine yer verdi.